Hepinize merhaba arkadaşlar. Donma bak, donma. Allah için donma ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes oynayacağız ama challenge'lı. Eğer korkarsam pul biber yiyeceğim. Normal modda oynuyorum. Kabus oynayamıyorum. Kabus zor abi. Video çekmedim, oynadım. Eyes böyle yaptı bana. Yok, okumayalım. Video bitmesin. Sesi kökledim ha. Altımıza sıçacağız. Ama aldık. İnşallah korkmayız. Korkarsak inşallah korkuruz mu? Korkmayız. Ben Türk milletiyim kardeşim. Çıkacağız. Dur arkadaşlar, gözümüz olduğunu bir heh. Tamam, göz al. Aç. Göz al. Gir buraya. Bu bir numara. Ne işe yarıyor ki? Ben sikeyim. Kız tırnaklarıma şey olacağım. Tamam, yeter. Al Türkiye bulak mı lan? Eski bir küre. Türkiye yok ki yanında. Bir. Bakalım nerede? Alt katta. Göz al. Bak siktir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bakma. Oğlum bakma. Oğlum bakma. Arkadaşlar sesi gösterip altıma sıçacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bakma. Oğlum bakma. Bismillahirrahmanirrahim. Masterchef oyunu dur. Çekmiyor ki ama. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum dur. Oğlum dur. Dur. Bitti mi? Alt katta. Üst kata koş. Hattır Allah. Hattır Allah. Buradan. Al şunu. Şimdi o alt kattayken biz gidelim. Bağırmayalım. Bunları alalım. İki torba. Çok iyi. 10 torba bulduk. 10 torba daha kaldı. Abi burada neden yok ya? Açabiliyor muyuz burayı? Kapıyı açacak bir ihtiyacım var. Orta katta, orta katta.
Buradan gelmiştik zaten. Buradan mı? Yok. Yıldırım ebemi siktin amına koyayım. Bak geliyor. Nereye kaç? Dört şuraya orospu çocuğu. Kaç. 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 Gelemez ki. Gelsene lan. Geliyor amına. Koş. Gelemez. Abi. <laughs> Ananı. Yapma. Korkuyorum. Pul biberi. Pul biber yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi bak. Pul biber burada hocam. Pul biber burada. Sesim değişti. Tatlı kaşığını al. Al bunu. Oh, tamam, bu yeterli. Aa, döküldü ananı sikim ya. Yiyoruz. Su. Ağzım sikildi. Ah. Ah. Arkadaşlar, ezan okunuyor. Çok acı. Aziz Allah. Arkadaşlar, ezan okunuyor, video durdur. İnşallah babam değildir. Babam geldiyse video iptal.
Evet, Roblox'u açtım şu an.
Roblox'u mu açtın? Arkadaşlar, bu bitince.
Roblox açmış piç. Rüzgar bana da açsana. Oğlum Roblox açmış çocuk.
Evet açtım.
Bana yapsana. Bana da yapsana. Neden? Oğlum neden?
Yalvar.
He?
Yalvar.
Hadi yap lan.
Yalvar.
Bir dakika. Acı biber çok kötüydü arkadaşlar. Korktuğumda bildiğiniz gibi. Bu testere yararlı olabilir. Biliyorum ben arkadaşlar. Aç sesi. Sesi kökleyemem. Nerede? Alt katta, alt katta hemen koş. Koş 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 koş. Alt, yukarıya çık. Alan dilimi yaktı ya, dilimi yaktı ya, dilimi yaktı. Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Çorba 3 tane var, al. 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 Bir de buraya aç. Tamam aç. Bakalım bu nereye gidiyor. Çok merak ediyorum. Işınlan. Bu ne oğlum? Bir yere götürdü ama çok acı. Al. Oğlum çok acı ya. Bir kaşık bir kaşık dolu tatlı kaşığı yedim ya. Bir yemek kaşığı değil. Nerede? Tamam, o hala yukarı katta. Bu ne oğlum? Geldi. Geldi geldi. Al şunu. Tamam korkma. Korkma, ezan okunuyor. Bağırma. Al parayı. Nereye kaç? Anası koş. Tövbe tövbe estağfurullah. Koş koş koş. Gel. Koş. Koş koş koş. Gelemez ki. Gelsene. Yavrum ayarlayayım mı sana o Charlie? Gelemez ki, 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 gel.
Gidip bir daha pul biber yiyeceğim. Gidip siren gibi öttü. Gidip bir daha pul biber yiyeceğim. Neden durdurdum? Çünkü annem vardı. Korkuttum, siz de pul biber yiyin. Ah. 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 Haha. Bak. Arkadaşlar video bitti. O kadar acıydı.